Suriye'de yaşanan Büyük Orta Doğu Projesi'nin ikinci aşamasında yaşanan gelişmelerin ardından Kıbrıs'ta önemli gelişmeler var. Erdoğan ne diyordu? Mavi vatan diyordu. Biz diyordu dünyanın en zengin petrol ve doğalgaz rezervlerine sahibiz. Nerede? Doğu Akdeniz'de. Buralar bizim. Biz şöyle bir milletin torunlarıyız. İşte iki tane gemi aldık. Efendim bu gemilerle şu anda doğalgaz arıyoruz, petrol arıyoruz. Piri Reis, Oruç Reis gemileriyle. Soruyorum size. İzleyicilerimize de soruyorum. Nerede bu gemiler? Bu gemiler nerede şu anda? Hiç Erdoğan'ın ağzından siz son 2 yıl içerisinde mavi vatan lafını duydunuz mu? Mavi vatan diye diye, biz Akdeniz'in fatihiyiz, Barbaros'un torunlarıyız diye diye oy alan, siyaset yapan Erdoğan niye mavi vatan tezlerini konuşmuyor? Neden bahsetmiyor? Milyonlarca, milyarlarca dolar para verip aldığı o iki tane gemi nerede biliyor musunuz? Bir tanesi Karadeniz'e gitti, bir tanesi de Somali açıklarında. Niye ayrıldılar Doğu Akdeniz'den? Çünkü Almanya dedi ki Avrupa Birliği'nin temsilcisi olarak bir dakika dedi Erdoğan, burada petrol arayamazsın. Ben dedi sana Sevilla haritasını dayatıyorum, senin benim karasularım dediğin yerlere ben el koyuyorum dedi. Ve Erdoğan hiç itiraz etmeden gemilerini aldı, birini Karadeniz'e birini de Somali açıklarına gönderdi. Peki o gemilerin ayrıldığı yere kim geldi biliyor musunuz? Şu anda orada Güney Kıbrıs Rum kesiminin arama sondaj faaliyetleri var. Kim yapıyor bunu? Katar Enerji yapıyor. Başka başka ExxonMobil yapıyor. Amerikan firması. Şu anda Güney Kıbrıs Rum yönetimi adına oralarda bizim kendi karasularımızda ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin karasularında petrol arıyor bunların. Erdoğan'ın mavi vatan dediği yerlerde doğalgaz ve petrol sondajları yapıyor. Navtex ilan ettim dedi. Hiç ağzından bir tek laf duydunuz mu Erdoğan'ın? Hiç bir tek kelime eleştiri duydunuz mu? Hayır, yapmadı. Bir başka konuda Avrupa Birliği dedi ki Türk Cumhuriyetlerine, ben dedi sınırlarımı genişletiyorum, Rusya'nın da hakimiyet alanını daraltıyorum, seninle ilişki kuracağım dedi Türk Cumhuriyetlerine. Gelin dedi, ben size 12 milyar dolar para vereceğim. Kime dedi bunu? Türkmenistan'a, Özbekistan'a, Kazakistan'a. Ve dedi Birleşmiş Milletler'in şu maddeli kararı var. Bu karara göre Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tanınamaz. Gel bunun altına imza at dedi. Parayı da veriyorum sana. Gel Güney Kıbrıs Rum yönetiminin olduğu bölgede burayı Kıbrıs devletidir diye büyükelçilik aç dedi. Benim soydaşlarım Türk Cumhuriyetleri gittiler orada şu anda kararı da verdiler. Büyükelçilik açıyorlar. Hiç Erdoğan'ın ağzından bir laf duydunuz mu?
Peki.
Türkiye Cumhuriyetlerle ilişki kurması için tayin edilmiş ak saçlı Binali Yıldırım'dan hiç duydunuz mu? Veyahut da bizim partimizden transfer ettiği düşkün siyasetçi Türk devletlerinin efendim iletişim başkanlığına getirilmiş, onlarla iletişim kurmak için tayin edilmiş siyasetçiden bir tek kelime duydunuz mu? Duymadınız. Uzatmayacağım, bir tek şey daha söyleyeceğim. Bakın bir başka konuda şu anda Yunanistan, İsrail ve Kıbrıs, Güney Kıbrıs aralarında bir sözleşme yaptılar. Yunanistan'dan kalkan enerji nakil hattı, elektrik hatları bizim karasularımızdan da geçerek İsrail'e taşınıyor. İsrail'le aralarında böyle bir bağ kurdular. Bizim karasularımızdan geçiyor. Erdoğan'ın ağzından bir laf duydunuz mu? Duymadınız. Yunan botları gelmiş, hücum botları benim Bodrum sahillerime çizmelerini basmışlar. Orada operasyon yapıyor. Adam ağzını açıp bir şey söyleyemedi. Son olarak şunu söyleyeceğim. Ege Denizi ve Akdeniz, burada bir tatbikat yapıldı. Kim yaptı bu tatbikatı? Ev sahibi kim? Yunanistan. Kimleri davet etti? Amerika'yı davet etti. Başka Hindistan'ı davet etti. İspanya'yı davet etti. Bazı Avrupa ülkelerini davet etti. En önemlisi iki önemli ülkeyi daha davet etti. Kimdi bunlar? Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri. Bunlar uçaklarıyla katıldılar. Mirajları geldi, F-15'leri geldi, Amerika'nın havada yakıt nakil uçakları geldi. Büyük bir tatbikat yaptılar. Ama en önemlisi kim katıldı bu tatbikata? İsrail katıldı. Akdeniz'in ve Ege'nin güvenliği için kurdukları pakt, 11 ülkenin yaptığı bu tatbikata Türkiye sen çekil git dediler. Masada yok Türkiye. Şimdi gidersin sen orada 2 metrekare halı döşemişsin. Onun üzerinde namaz kılarsın. Dönersin Türkiye'ye. Bak ben ne güzel namaz kıldım dersin. Devlet böyle yönetilmez. Kıl namazını Allah kabul etsin ama sakla, gösterme bunu millete. Gücün varsa, İsrail'e dur diyebilecek kabiliyetin varsa git bugün Gazze'de yapılan katliama son ver. Hala harıl harıl giden ticaret gemilerine son ver. Oraya giden yardımlara son ver. Dolayısıyla burada Erdoğan sadece ve sadece iç politikaya dönük bir PR çalışması yapıyor. Dış politikada büyük ölçüde irtifa kaybetti ve ondan dolayı da Amerika'nın ve İsrail'in bölgedeki politikaları neyse ona uygun adımlar atıyor.